Merhabalar. Tam tamına 72 kartım var ve bu kartları dağıtmak istiyorum. Yani bazılarınız diyor dağıtmak derken kime vereceksin? Abonelerini mi? Hayır. Cıracağım. Bazıları diyor ki neden kartlarını cırıyorsun? Eğlence olsun. <laughs> Tamam, şimdi kayıtımızı getirəm. Hop. Getirdi. Bazılarınız diyor neden cırıyorsun kartları? Eğlence olsun. Hepinizi güldürmek için elimden geleni yaparım. <laughs> Nasıl göstersin? Tam Kylian Mbappe. Aferin. Real Madrid'de oynayacaksın. Anladın mı? Puh. Oy. Ronaldo'nun çok istediği için <laughs> cırmadım bunu. Yani Mr. Messi, ben de Ronaldo. Ronaldo diyenler yoruma abone olsun ve abone olsun. Messi diyenler ise like atsın. Ronaldo olsa eğer abonelerinizi doldurun. Ronaldo'nun gücünü gösterin. Messi'ye de like atın. Ona da gücünüzü gösterin. Ama Haaland. Haaland'ı seviyorum ama o kadar da değil. Kalsın o da. Çünkü ünlü anladı. Kartları saklayacağım. Sıçtı. Dua eləsin bu Ronaldo oynadığı takımda oynuyor. Yemin ederim Ronaldo. Aa, tapdım, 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 tapdım. %100 gerçek, yalanı yapmıyorum. Yani Mr. Beast gibi kurgu zat değilim. Elim kestim. <laughs> Eğer Messi deyirsənsə like atın. Ronaldo deyirsənsə abunə butonunu qırın, qırın, qırın. Və Kylian Mbappe deyirsinizsə, yəni çok istəyirsinizsə, amma Ronaldo takımındasınızsa Ronaldo'nu bombalayın. Like, abone butonu cırıram. %100 gerçek. Sənə tam pul vermişim. Tam 100 TL'den fazla. Neden bilmiyorum. Çünkü şey olsun diye. 3, 2, 1. Yemin ederim %100 gerçek cırdım. İnanmıyor musunuz? Bakın. Bakın cırıldı. Şimdi görüyorsunuz ki cırılmıyor da. Ama bum, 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 bum.
Bakalım 7'yi kesebileceğim mi? Dur. 7'yi kesebileceğim mi? 3'ü bile zorlandı. Neden? Tamam. Hayır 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 hayır. 4. 4 4 4 4 4 4. Kaçırım. 3. Dördüncü kesi. 8. Tam dördüncü kesi. 4 4 8. Kesinlikle bunu asla kesemez. Eğer kesebiliyorsanız abone olun. Ronaldo seviyorsanız abone butonunu kırın dediğim gibi. Hatırlayacağım. O dur. <laughs> Aşırı güçlü. Tamam. Sıramadı işte bunlar. Daha bu çılgın yanıp daha başlancı olması. Getdikcə Kylian Mbappe'ni və Haaland'ı cıracağım. 5 kilometre kalmış. Sizin için elimden gelen de ederim. 15 yıllık emeğim yetti bunu. Tamam, bay bay. Yandı. Tamam. Şimdi sırada hiç ne yok. Çünkü yandıracağım. Bu kadar basit. Ama yandıracak şey tapamadım. Gidip tapalım hemen. Hayır hayır hayır. Neyse şarkılardan birini yakmayacağım. İşte bomba. Plastik. Yakabilirim ama tahta lazım. Yani karton lazımdı bize. Karton da yok. O yüzden sırf eğlence olsun diye bayırda yandıracağım amına. Hayır hayır. Yapmam mümkün değil çünkü yaparsam eğer yandıracağım. Neden? Sırf eğlence olsun diye yandırıyorum. Yoksa böyle asla bir şey yapmam. Çok kızacağız size. Yok am. Düşme düşme. Şöyle. Ay.
İşte tam orada olması lazım. Boyum çok gösteriyor. Boyuma bakın. <laughs> Oradan bir... Aa, orada. Bak orada. Vigu. Dur. Oğlum. Bu ne? Ha. İlerleyen zamanlarda İlerleyen zamanlarda bunun çılgınlar gelecek. Hayır. Cool ve orada. Yine de sözümü tutamadım ama diğerinde çok yaxşı şeyler olacak. Şimdi bəziləriniz deyəcək nə verəcəksə. Neyse şimdi Allah verdi. Kızıldan yapılmış sepimi getir. Lütfen. Tam 2 milyar harcadığımı diyebilirim. Ne? Bak. Altından hazırlanma. Çünkü bu bana özel üretilip. Neden? Evet, sırf eğlence. Tam bunu 2 milyar harcadığımı söyleyebilir miyim? Onumun dramın. Tamam. Tamam. Yaxşı görürseniz yorumlara yazın. Bak. Hem de bir yana daha yaxşıdır. Əsnəyir. Bak, əsnəyir. Bak, böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim, böyle yapabilirim, böyle yapabilirim, böyle. Takıyorum. Uy. Takımdan sonra aman tanrım, önümde çok şekil görünür. Videolarda da yer alacaq. Siz kirli olduğunu düşünebilirsiniz ama %100 gerçek almışam. Gerçekten altın. Oh. Pis yanında var ki, yani əsəblaşıranda, yəni çox da altında bu şey am şeylərimiz, tüklərimiz var, onlar da artıq. Ah.
Düpbədüz qalır. Ne? Tabii ki 2000 harcamışam. Yani bunun sesi gələnməzsə benim sesim gəlir. O yüzden alırdı. Şimdi bunu apar. Parladı mı? Apar yandır diyeceğim ama hayır. Bu çok yaxşı şeydi. O yüzden bunu ya rastgele abonesi vereceğim. Şaka yaptım. Vermezse veririm. 51 abone olacağım. %100 gerçek altın. Yani yalanım yok. Mr. Beast en pahalı saat almıştı. Ama bu en pahalı 8. 8 yaşım bitti. 9 ya. 9. 9. Böyük oxşamadı. Yani bunun bir yanı daha da yaxşıdır. Əlinizə apara bilərsiniz və də təpsəyə kimi. Şakayım lan ben. Bay bay. Mr. Beast. Yusif, Yusif, Yusif.